yirmi üç Ocak Cuma günün kuponu ile birlikteyiz. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Her gün hem günün kuponunu hem de günün tek maç tahminini iddaada sizlerle paylaşıyoruz arkadaşlar. Sizden de istediğimiz sadece kanalımıza abone olup videolara beğen tuşuna basmanız arkadaşlar. Ee, ayrıca şunu da hatırlatayım. Vermiş olduğumuz tahminler kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Tamamıyla kendi analizimizi, kendi düşüncemizi sizlerle paylaşıyoruz. E, kuponlarınızı yaparken bir artısı, bir faydası dokunursa ne mutlu bize. Tamamıyla hedefimiz bu yönde arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde günün kuponunu ve de günün tek maç tahminini sizlerle paylaşıyorum. Günün kuponuna bakacak olursak Trabzonspor Kasımpaşa maçı. Trabzon geçen hafta kritik maçta zor da olsa Kocaeli'yi deplasmanda yenmeyi başardılar. Şampiyonluk yarışının içindeler. Özellikle bu tip maçlarda iç sahada hata yapmamaları gerekiyor. Ben bu maçta da hata yapacaklarını düşünmüyorum. Kasımpaşa geçen hafta Antalya'yı kendi sahasında yenemedi. Yani bu sene geçen senenin çok gerisinde bir Kasımpaşa var. Özellikle gol bölgesinde çok zorlanıyorlar. Da Costa'yı özellikle geçen seneden bir hayli arıyorlar diyebiliriz. Teknik direktör değişikliğine de gittiler. Şu anda Emre Belözoğlu takımın başında ama çok bir etkisi olduğunu e, görmedik maçlarda. Antalya maçında da çok fazla net pozisyona da giremediler. Hatta Antalya'da yani çok ortada bir maçtı. Dediğim gibi Trabzon geçen hafta Kocaeli'yi de yenmişken bu maçta tribünlerde dolu olacaktır. Kendi sahasında ben bu maçı kazanacağını, kazanırken de en az iki gol atmasını bu maçta bekliyorum. Bu maça tahminim maç sonucu bir ve bir buçuk gol üstü. İkinci maçımıza baktığımızda Saint Pauli Hamburg maçı. İki takım da küme düşme hattında, hatta Saint Pauli'ye küme düştü de diyebiliriz. Ama iyi mücadele ediyorlar. E, baktığımızda geçen hafta Borussia Dortmund deplasmanında e, iki iki e, maç berabere giderken son dakikada şanssız bir şekilde bir penaltı golüyle maçı üç iki kaybettiler. Ama Dortmund deplasmanında bile maçın içindeydiler. Maçı üç iki kaybettiler. Hamburg'da yani şu anda yani iki takım da bir birbirine denk arkadaşlar bu maçta. Saint Pauli burada Hamburg'a karşı çok kapalı oynamayacaktır yani. Muhakkak kazanması gereken bir maça çıkıyor. Hamburg'da Saint Pauli yani deplasmanda yenebileceği e, Bundesliga'da rakiplerin başından Saint Pauli geliyor. Onlar da burada e, üç puan için maça çıkacaktır. Benim öncelikli tercihim iki tarafın da birbirine atacağı goller. Bu maça tercihim karşılıklı gol var. Maç iki buçuk gol üstüne de gidebilir. Tempolu bir maç bekliyorum. Dediğim gibi iki tarafın da Birbirinden çekineceğini düşünmüyorum. K G varla birlikte iki buçuk gol üstü seçeneği de yine alternatif bahis olarak değerlendirilebilir. Günün kuponuna baktığımızda Trabzon Kasımpaşa maç sonucu bir ve bir buçuk gol üstü. Saint Pauli Hamburg'da karşılıklı gol var. Trabzon Kasımpaşa maçını isteyen arkadaşlar günün tek maç tahmini olarak da yine değerlendirebilirler. Dediğim gibi arkadaşlar geçen hafta kritik maçta Kocaeli'yi yani oradan üç puan çıkartmaları çok önemliydi. Birçok kişinin puan kay-, e, kaybetmesini bekliyordu Trabzon'un. Ama oradan üç puanla döndüler. E bu maçta tribünler de dolu olacaktır. Kasımpaşa geçen seneki gücünde değil. Yani bana göre hedef maçlardan biri olan Antalya'yı da kendi sahasında yenemedi. Ben Trabzon'un e, maçı kazanacağını, kazanırken de en az iki gol atmasını bu maçta bekliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi <coughs> bu maçı isteyen arkadaşlar günün tek maç tahmini de e, tahmini olarak da yine değerlendirebilirler. Kanala abone olup videoya beğen tuşuna basarsanız bizleri mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hepinize bol şanslar, bol kazançlar diliyorum.